Merhaba sevgili öğrenciler. 7. sınıf 3. ünite beceri temelli soruların çözümünü birlikte yapıyoruz. Soru 1 şöyle. Şekil 3'te bir tahtaya takılan vida ve vida somunu görülmektedir. Buna göre şekil 3'teki tahtanın kalınlığı kaç santimetredir? Somunun yatay konumuna x diyerek bu soruyu çözmeye başlayabiliriz. Bakın burası 2x artı 10 santim olacaktır. Diğer tarafa şekil 1'e baktığımız zaman 3 tane somunun üst üste bırakıldığını görüyorum. O halde 3x'tir burası. Yukarıdaki 1 santimlik boşluğu eklediğimiz zaman dikey konumdaki bir somunun boyu 3x artı 1 olacaktır. Bakın burada 2 tane somun dikey bir şekilde üst üste bırakılmıştır. O halde 2 çarpı 3x artı 1 uzunluğu arkadaşlar vida boyuna eşitlenebilir. 2x artı 10 yazabilirsiniz. 2'yi dağıttığımız zaman 6x artı 2 eşittir 2x artı 10 olacaktır. Küçük olan bilinmeyeni büyük olan bilinmeyenin tarafına gönderdiğimiz zaman 6x eksi 2x eşittir. 2'yi de karşıya gönderelim. 10 eksi 2'ye buranın farkı 4x. Buranın farkı 8 olacaktır. Her tarafı 4 ile böldüğüm zaman x 2 santim olarak hesaplanır. 2 santim dediğim yer vida somununun arkadaşlar yatay konumdaki yüksekliğidir. Aynı zamanda x'i yerine yazdığımız zaman vida boyunu da hesaplayabiliriz. Bakın şu anda benim bulduğum vidanın boyu şu anda 2'yi yerleştirelim buraya. 2 çarpı 2 artı 10'dan 14 santim bizim vida boyumuz olacaktır. Şimdi vidada neler var ona bakalım. Yukarıdan 3 santimlik mesafeyi aldım, buraya yazdım. Yine şuranın demin 2 olduğunu hesaplamıştık. Bir de burada bir 4 santimlik boşluk var. Toplayalım arkadaşlar. 3 artı 2 artı 4 eşittir 9 santim olacaktır. Bütünü kaçtı arkadaşlar? Şeklin tamamı 14 santimdi. 9 santimi şu an gözükmekte. 14 santimden 9 santimi çıkarttığım zaman geriye 5 santimlik tahta boyu kalacaktır. Bu sorunun cevabı B seçeneği olmalıdır. İkinci soru şöyle. Serdar düz bir tahtayı hiç parça arttırmadan uzun parçaların boyları kısa parçaların boylarının iki katından 10 santim fazla olacak şekilde bölüyor. Serdar elde ettiği tüm parçaları kullanarak modeldeki kitaplığın 5 katlısını yapıyor. Kısa parçaların her bir uzunluğu x santim olduğuna göre Serdar'ın parçaları kestiği tahtanın santimetre cinsinden uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir?
Rafımız şu anda 3 katlı. Biz 2 kat daha ilave yapalım. 5 katlısını inşa edelim. Bakın şuradan 2 tane kısa parça, bir tane uzun parça eklersem rafım artık 4 katlı olacak. Bu bizim rafımızın 4. katı. 2 tane kısa parça, bir tane de uzun parça eklersem rafımız artık ne olacaktır? 5 katlı olacaktır. Peki 5 katlı bir raf inşa ettik. Bize küçük parçaların uzunluğu kaç santim olarak verilmişti? X santim olarak verilmişti arkadaşlar. 5 katın her birinde 2 tane kısa raf olduğu için 10 çarpı x arkadaşlar kısa parçaların boylarının uzunluğunun toplamı olacaktır. Peki kaç tane uzun raf kullanıldı ona bakalım. Uzun rafların sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacaktır. Peki uzun raflar kısa rafların 2 katından 10 santim daha fazlaysa ben 6 çarpı 2x artı 10 yazabilirim. 6 çarpı 2x artı 10 yazabilirim. Peki ne olacaktır bu çarpma işleminin sonucu? 6 kere 2x 12x, 6 kere 10 60 yapacaktır. O zaman kullanılan tahta boyu şu ikisinin toplamı kadar olmalıdır. Ne olacaktır? 12x artı 60 artı 10x'ten bakın benzer terimleri topladığım zaman 22x artı 60 yapacaktır. Sorunun cevabı A seçeneği olmalıdır. Üçüncü soru şöyle. Kerem kafaları dışarıda, gagaları açık bekleyen 3 yavrunun olduğu bir kırlangıç yuvası görür. Kerem anne ve baba kırlangıçların sırayı hiç şaşırmadan gidip gelip yavrularına bu şekilde toplam 70 defa yem getirdiğini görmüştür. Buna göre Kerem yuvaya son yemi kimin getirdiğini ve bu yemi hangi yavruya verdiğini görmüştür. Soruyu çözmek için arkadaşlar beslenme sırasına çok iyi bakmamız gerekiyor. Soldaki yavru, ortadaki yavru ve sağdaki yavruyu şuraya yazalım. İlk yemi sorudan anlaşılacağı üzere birinci yemi anne kırlangıç sol baştaki yavruya vermiştir. O halde ikinci yem baba tarafından ortadaki yavruya, üçüncü yem yine anne tarafından sağdaki yavruya verildi. O zaman dördüncü yemi baba getirecektir. Beşinci yemi anne getirecektir. Altıncı yemi baba getirecektir.
Bu örüntü bu şekilde devam ettirilirse arkadaşlar bakın 7. yemi anne, 8.yi baba, 9.yu anne. Dikkat edelim, şu 6. besleyişten sonra örüntü tekrar ne olacak? Başa dönecek, sırası şaşırılmadan tekrar başa döndürülecek. Bu iş 70 defa gerçekleştiriliyor. O halde biz 70'in içerisinde işin kaç defa başa döndüğünü hesaplamalıyız. 70'i 6'ya bölelim. 70'te 6 arkadaşlar 11 defa vardır. 11 defa bu iş başa dönmüştür. Kalan nedir? 4'tür. Şimdi bu kalanı arkadaşlar biz sırasıyla sayalım. Bakalım hangi yavruya kim yem vermiş olacak. Sırasıyla sayalım. Sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bakın 4. yem baba tarafından sol baştaki yavruya verilmiştir. O zaman bu sorunun cevabı ne olmalıdır? B seçeneği olmalıdır. Dördüncü soru. Deniz yukarıda dikdörtgen şeklindeki eş kartlar dizilerek oluşturulan 4 katlı yapının örüntüsünü devam ettirerek 8 katlısını yapmak istiyor. Bunun için düz bir zemine dikdörtgen şeklindeki 23 kartı aşağıdaki gibi diziyor. Deniz'in istediği yapıyı oluşturması için dikdörtgen şeklindeki eş kartlardan kaç tane daha kullanması gerekir? 8 katlı bir yapı inşa edelim. 1. kat, 2. kat, 3. 4. 5. 6. 7. ve 8. katı buraya yazalım. Arkadaşlar 1. katı 2 tane dikdörtgen şeklindeki kartla inşa ettiğini görüyorsunuz. İkinci kat için bakalım kaç tane kart kullanılmıştır. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar. Üçüncü kat için bakalım kaç tane kullanılmıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bakın bir örüntü var. Her adımında 3 büyüyen bir örüntü. O zaman biz örüntümüzü devam ettirelim. 3 ekleyelim 11, 3 ekledik 14, daha sonra 17, daha sonra 20, daha sonra 23 tane kart olacaktır. 8. katın bakın inşa edildiğini görüyorsunuz. Bunlar zaten şu anda ne olmuştur? Elimizde mevcuttur. O halde bize kaç tane kart daha gereklidir? Şunların toplamı arkadaşlar. Bakın 2'den başlayın 20'ye kadar olan şu sayıları toplayın. Toplam bize 77 tane kart gerekli olacaktır. Cevabımız B seçeneği olmalıdır.
Beşinci soru. Kısa kenarı 3 santim, uzun kenarı 5 santim olan n tane dikdörtgen şeklindeki levha kısa kenarları uzun kenarları ile çakışacak şekilde aşağıdaki gibi uç uca getiriliyor. Oluşan şeklin santimetre cinsinden çevresi aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine eşittir? Örüntüyü birlikte yapmaya çalışalım. Bir tane dikdörtgen yerleştirelim buraya. Bakın burada bir tane dikdörtgen yerleştirilince kenar uzunluğu 3'e 5 olacaktır. Çevresi ne olmalıdır bunun? 3 artı 5 çarpı 2'den 3 ile 5'i topladım. 8 çarptım 2 ile 16 santim oldu. İkinci duruma geçtim. İkinci durumda bir tane dikdörtgenimin kısa kenarıyla diğer dikdörtgenimin uzun kenarını çakışacak şekilde uç uca ekledim. Bakın bunun çevresini hesaplamak çok basittir. Böyle şekilleri ne yapacaktınız? Tam bir dikdörtgene çevirecektiniz. Bakın şurayı ne yaptım? Tam bir dikdörtgene çevirdim. Peki bunun çevresi nasıl hesaplanır? Şu kenar zaten bellidir. Bu kenar kaçtı arkadaşlar? Uzun kenar 5 olarak bize verilmişti. Peki şurası 5 ise arkadaşlar burası da 5 olmalıdır. Burası da 3 olmalıdır. O halde 5 ile 3'ü toplarsam yani burası toplam kaç olmalıdır? 8 santim olmalıdır. Bunun çevresini hesaplayalım. 5 artı 8 çarpı 2'den. 5 ve 8'i topladım 13 çarptım 2 ile 26 santim olacaktır. O zaman ben her seferinde arkadaşlar onar onar arttırarak bir örüntü oluşturmam gerekiyor. Peki bu oluşturduğum örüntünün genel terimini nasıl bulabilirim arkadaşlar? Genel terim şu şekilde bulunuyordu. Artış miktarı onar onar arttığı için genel terim 10n ile başlamalıdır. Peki arkadaşlar 10 yazdığımız zaman şurasının 16'ya eşit olması için buraya da artı 6'yı eklemek zorundasınız. Bu yüzden cevabınız ne olmalıdır? C seçeneği olmalıdır. 6. soruyu çözüyoruz. Bir çocuk parkında oynayan 7 çocuktan 3 tanesi tahterevalliye binmiş ve şekildeki gibi dengede kalmıştır. Tahterevalli'nin sağ tarafında bulunan iki çocuktan biri sol taraftaki çocuğun yanına binip aşağıda kütleleri verilen 4 çocuktan biri tahterevalli'nin sağ tarafında kalan çocuğun yanına binince denge yine devam etmektedir. Buna göre bu değişim sırasında sağ tarafa binen çocuğun kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? 10 kilogramlık çocuğu buradan kaldırıp karşıya ekleyelim arkadaşlar. Artık burada 25 artı 10'dan ne olacaktır? 35 kilogramlık bir yük olacaktır. Peki bu çocuk artık burada değil. Tahterevalli'nin dengeye gelmesi için 15 kilogramlık çocuğun yanına acaba aşağıdakilerden hangisini eklemeliyiz?
35'ten yani sol taraftan 15'i yani sağ tarafı çıkarttığımız zaman kilo farkı 20 çıkacaktır. O zaman 20 kilogramlık kişiyi biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Sağ tarafa oturtup tekrar dengeyi sağlayabiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneği olmalıdır. 7. soruyu çözüyoruz. Deniz aynı uzunluktaki dondurma çubuklarını kullanarak şekil 1'deki gibi eş 6 yapı oluşturuyor. Daha sonra bu yapıları üst üste dizerek şekil 2'deki yapıyı oluşturuyor. Deniz'in oluşturduğu şekil 2'deki yapının yüksekliği taban çevresinden 20 santim uzundur. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Buna göre Deniz'in şekil 2'deki yapıyı oluştururken kullandığı dondurma çubuklarının uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Taban çevremiz, bakın şuraya x yazdığımız zaman bizim taban çevremiz 4x olacaktır. Yüksekliğimizi bulalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bizim yüksekliğimiz de arkadaşlar 6x olacaktır. Şu ifade şeklin yapı yüksekliği yani 6x taban çevresinden yani 4x'ten 20 santim daha uzundur bilgisi bize bu denklemi kurdurmalıdır. Atın küçük olan bilinmeyeni karşıya 6x eksi 4x eşittir 20 yapacaktır. Farkını alın. 2x eşittir 20 olacaktır. Her tarafı 2 ile böldüğünüz zaman sizin burada x'inizin değeri arkadaşlar 10 olarak hesaplanacaktır. O halde x eşittir 10. Peki biz neye x demiştik? Biz şu parçalardan birine 10 santim demiştik. Her bir kat için kaç parça kullanılmıştır? Onu da hesaplayalım. Bakın 4 tane dikey, 4 tane de yatay, toplam 8 tane çubuk kullanılmakta. Her çubuğun uzunluğu 10 santim ise bir katı inşa etmek için 80 santimlik bir çubuk gereklidir. Yapımızın 6 kat olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir katı 80 santim ise 6 katı 6 çarpı 80'den tam 480 santim yapacaktır. Sorumuzun cevabı D seçeneği olmalıdır. 8. soru şöyle. Yukarıdaki durumda tamam butonuna tıklandığında listede sadece C ve D ile başlayan hücreler görüntülenir. Yani bu şekildeki bir butona tamam diye basarsanız C artı D'yi bulacaksınız.
Aşağıda bir okuldaki öğrencilerin listelendiği bir program üzerinde yapılan bazı süzme işlemleri gösterilmiştir. Üçüncü işlemde tamam butonuna tıklandığında listelenen öğrenci sayısı ikinci işlemde tamam butonuna tıklandığında listelenen öğrenci sayısından 24 fazladır. Bu bilgi bizim için önemli. Birinci işlemde tamam butonuna tıklandığında listelenen öğrenci sayısı 91 olduğuna göre dördüncü işlemde tamam butonuna tıklandığında listelenen öğrenci sayısı kaçtır? Bizden istenilen kısım şurası arkadaşlar. Dördüncü işlemde tamam butonuna basılması, yani bize kısaca şunu soruyor. A kaçtır demek istiyor. Üçüncü işleme gidelim. Üçüncü işlemde B ile D'nin toplamı hesaplanacak. İkinci işleme gidelim. İkinci işlemde tamam butonuna basıldığı zaman arkadaşlar sadece B gözükecek. Şu bilgi bizim için değerliydi. İkisi arasındaki fark ne kadardır? 24'tür. Bakın B ve B artı D'yi karşılaştırdığımız zaman fark 24'müş. O halde B artı D ile B'yi karşılaştırdığımız zaman fark 24 oluyorsa bu fark kimden kaynaklıdır arkadaşlar? D'den kaynaklıdır. Demek ki burada D'nin değeri kaç olarak hesaplanmalıdır? D'nin değeri 24 olmalıdır. Birinci işlemde tamam butonuna basıldığında 91 gözüküyor. Demin biz D'yi kaç bulduk? Demin biz D'yi 21 bulmuştuk. O halde A artı D eşittir 91. Biz D'yi 24 bulmuştuk. Yerine 24'ü yerleştirelim. A artı 24 eşittir 91 oluyor. Atın 24'ü karşıya, 91 eksi 24 olacaktır. Buradan A'nın değeri kaç olmalı? 67 olmalı. Cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu soru şöyle. Erman Kunter bir sezonda bir basketbol maçında takımına 153 sayı kazandırarak rekor kırmıştır. Erman'ın bu rekorunu bir maçta toplam 61 isabetli atış yaparak geçen bir basketbolcunun isabetli atışlarının en az kaç tanesinin üçlük sayı olması gerekir? O zaman biz ikilik ve üçlük sayıları şuraya bir yazmaya çalışalım. Soruda bizden istenen kısım üçlük sayısı olduğu için biz x'i arkadaşlar şuraya yazabiliriz. O zaman x tane 3 sayı kullanılmış olsun. O zaman burası 3x olacaktır.
Peki toplam 61 isabetli atış varsa ikilikler 61 eksi x olacaktır. Sayı değerini hesaplamak için 2 ile çarpmalısınız. 2 çarpı 61 eksi x eşittir. Toplam şu an kaç sayı atılmış arkadaşlar? 153 sayı atılmış. Bunu 153'e eşitleyebiliriz. İşlemi yapalım. 2'yi dağıtalım. 3x artı 2'yi dağıttığımız zaman 122 eksi 2x eşittir 153 olacaktır. Benzer terimler var. Çıkartalım. 3x'ten 2x'i çıkartırsak x kalır. X artı 122 eşittir 153. Atın karşıya 122'yi eksi 122 olarak geçer. X buradan 31 olacaktır. Rekorun kırılması için arkadaşlar 31 atınca aynı rekoru yapmış oluyorlar. Rekorun kırılması için bir tane fazla atması yeterlidir. O yüzden D ve C olmayacak. Cevap ne olacak arkadaşlar? En az 32 olmalıdır. 10. soru. Trafik konileri tabanları arasındaki mesafeler eşit olacak şekilde üst üste dizilerek aşağıdaki 1 metre yüksekliğindeki yapı elde edilmiştir. Buna göre üst üste gelen ardışık iki dubanın tabanları arasındaki mesafe kaç santimetredir? Kaç tane trafik konisi kullanılmış? 10 tane. Siz 10 tane trafik konisini üst üste dizerseniz eğer 9 tane aralık elde edersiniz. Her bir aralığa x derseniz o zaman arkadaşlar burası ne olmalı? Şurası 9x artı bir tane trafik konisinin boyu kadar, yani 46 santim kadar bir uzunluk var. Sol tarafta 9x artı 46 eşittir. Sağ tarafa bakalım arkadaşlar. Sağ taraf 1 metre. Peki 1 metre kaç santimdi? Sorunun başında bize 100 santim olarak verilmişti. Denklemini kurduk. Eşitliği gösterdik. 46'yı karşıya gönderdik. 9x eşittir 100 eksi 46. Buradan 9x eşittir 54 bulunur. Her taraf bilinmeyenin katsayısı olan 9'a bölündüğü zaman x buradan ne olacaktır? 6 santim bulunacaktır. Sorunun cevabı C seçeneği olmalıdır. 11. soruyu çözüyoruz. Cırcır böceklerinin ötme sıklığı hava sıcaklığı hakkında bilgi verir. Hava sıcaklığı değerinin 4 eksiğinin 3 katı kadar öten bir cırcır böceği vardır. Yukarıdaki bilgiyi kullanarak bulunduğu kamp alanındaki hava sıcaklığını ölçmek isteyen İdil bir cırcır böceğinin dakikada 180 kere öttüğünü sayar. Buna göre İdil kamp alanındaki hava sıcaklığını kaç derece olarak hesaplamıştır? Bir dakikanın 60 saniye olduğunu biliyoruz. 180 defa öttüğüne göre 180'i 60'a bölelim arkadaşlar. Bakın o zaman saniyede 3 defa ötmüştür.
Peki bize kaç saniye lazım? 25 saniyede kaç defa öttüğü gerekli bizim için. 25 saniyede tam 75 defa arkadaşlar bu cırcır böceği ötmüştür. Peki neydi burada denklem? Şuydu. Hava sıcaklığı değerinin, hava sıcaklığına biz ne diyelim? X diyelim. Hava sıcaklığı değerinin 4 eksiğinin 3 katı kadar ötünce arkadaşlar 75 oluyormuş. Şimdi bu denklemi çözdüğümüz zaman oradaki hava sıcaklığını hesaplayabiliriz. Denklemi çözmek için arkadaşlar şurayı dağıtabilirsiniz. 3x eksi 12 eşittir 75 olur. 3x eşittir. Atın eksi 12'yi karşıya, artı 12 olarak karşıya geçti. 87 oldu. Şimdi her tarafı bilinmeyenin katsayısı olan 3 ile bölelim. Bakın katsayılar gidecek. X kalacak. 87'yi 3'e böldüğünüz zaman o gün oradaki hava sıcaklığı 29 derece olarak hesaplanacaktır. Cevap C seçeneğidir. Üst yüzeyindeki çizgilere paralel olacak şekilde sarı bölgeyi 3, kırmızı bölgeyi 2, mavi bölgeyi 4 eş parçaya ayıran çizgiler çiziliyor. Sarı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe, mavi bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafenin 2 santim daha fazlasıymış. Buna göre kırmızı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe kaç santimetredir? Şöyle başlayabiliriz. Biz mavi bölgedeki her parçaya x diyebiliriz. Bakın burası ne olacaktır? 4x olacaktır. Yani şurası 4x bulundu. Sarı bölgedeki her bir parça mavidekinin 2 santim fazlasıymış arkadaşlar. Bakın şuralara x artı 2'yi yapıştırın. O halde 3 çarpı x artı 2 ne yapacaktır? Sarı bölgeyi verecektir. Dağıtın 3'ü. 3x artı 6 şu mesafe olmalıdır. Sorunun başında 3 eşit parçaya ayrıldığı söylenmişti. O zaman biz burada şu parçayla bakın şu parçayla şu parçayı eşitleyip x'i bulabiliriz. 3x artı 6 eşittir 4x yapalım. Atın burada küçük olan bilinmeyeni karşıya. 6 eşittir 4x eksi 3x'ten buradan 6 eşittir x olacaktır. O halde benim x'imin değeri 6'dır. 4 çarpı 6, buraya x yerine 6 yazarsanız 4 çarpı 6 ne olacaktır? 24. Yani her bir parçanın uzunluğu 24'er santim olmalıdır. Soru bizden şunu istemiş. Kırmızı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe kaç santimetredir? Bakın iki parçaya bölündüğünü görüyorum. O halde 24'ü iki eş parçaya ayırırsanız cevabınız C seçeneği olmalıdır.